Dün pırasa kaçaydı Sedat'cığım? Bir düşüneyim Serpil'ciğim. Yaklaşık ee, yaklaşık 500 kadar. Peki lahana ne kadardı kocacığım? 400 milyon da o. Yani 400 bin dilim sürçtü. <laughs> ee, kereviz ne kadardı güzelim? Kereviz fazla prim yapmadı sevgilim. 200 falan ancak. Çocuk mu kandırıyorsun sizi Allah aşkına? Bırakın şu şifreli konuşmaları. Aa, ne şifresi ayol? Ne diyor bu? Şifre mifre yok kızım. Her şey şeffaf. Ermeni tasarısını konuşuyoruz. Sen o Boraz Çoğsuzu'yla son günlerde fazla polisiye film seyrettin herhalde. Ha Ermeni tasarısı. Anlamıyoruz sanki baba. 500 pırasadan, 300 lahanadan derken... Ne derken? Duymayacağım bir de öyle laflar. Ağzına biber sürerim. Aklın ermedi işlere karışma kızım. Git babana bir çay daha getir. Çok demli olmasın sakın. Ay bu gençlerden de hiçbir şey gizlenmiyor Seda. Öyle vallahi Serpil. Hı. Biz böyle miydik bu yaşta? Neyse ki katil bunun kadar uyanık değil. Yoksa hapı yutmuştuk. <laughs> Bırak onu Sedat şimdi. Ne kadar götürdün sahiden? İki milyar karıcığım. Küsuratı oh, da var. Oh, sen paranın sihirbazısın. Öpeceğim. Hmm, hmm. Sayımda seni bir yerine iki kere yazmak lazım vallahi. Ha ilk hatırlattın Serpil. Görevliler gelmeden gidip katile hesap vereyim. <laughs> Harbi ve şeffaf değil mi Sedat? Harbi ve şeffaf karıcığım. <laughs> tak. <laughs> Bu ne biçim kahvaltı ablacığım? Yağsız peynir, tuzsuz zeytin, ot, oh, çay. Kız sana da yaranılmaz. Sağlıklı besliyor seni, fena mı? Fena ablacığım. Nerede benim sucuklu yumurtam? Açlıktan öldürecek misin vatandaşı? Kız sucuklu yumurta yersin ölürsün asıl kız. Dört damarını keser, hala akıllanmadın ha. Hıh, aferin. Anlat babana got got got. Bak yavrum da söylüyor işte, yumurta falan yasak diyor. Karıştırma yavrum bu işleri ablacığım. Hasret bir vatandaşı. Kız, sayın da seni de yazdıracak baban kız. Kız ablacığım, horoz. Sapına kadar erkek. İyi <laughs> kız, tamam. Sen de erkek diye yazdırsın, ne yapalım? <laughs> Hı? Geldiler işte. <laughs> donat ablacığım seni... kes! Devleti görevli söyle şarkıyla. dansla da karşılanmaz. Ciddi olalım. İyi günler Şengül Hanım, nasılsınız? Hoş geldiniz. Bize sayın memur geldi tam, gel. <laughs> Günaydın canım abicim. Günaydın birader. Kaynan seviyormuş, buyur. Afiyet olsun canım abicim. Biz o işi yaptık. Dünkü hesapları getirdim sana. Şeffaf mı birader? Aynen canım abicim, şeffaf. Ha ona göre, yamuk varsa uyarım. Aşk olsun canım abicim. Ne yamu? Hala tanıyamadın mı sen kardeşini? Tanıdığım için soruyorum birader. Kıvırtma. Arak var mı yok mu? Kalbimi kırıyorsun ama canım abicim. Var mı yok mu birader? Açık ve net. Sayın Yunus yedirme defterden kendini. Aman hemen girme havalara kız sen de katil gibi. Ne olmuş yani e, azıcık kazıklıyorsa. Ah. Hariç sen gazel ablacığım konuşuyoruz. Kazıklamanın azı çoğu olmaz. Çok güzel söyledin canım abicim. Tak ağzına sağlık. Ne deme çoğu azı aa. Memleket bundan batıyor birader. Azıcık oradan birazcık buradan fare gibi kemiriyorlar vatandaşı. Paraşütçüsü, balinacısı hepsini salandıracaksın. <laughs> Az da çoğuna bakmadan hepsini keseceksin bu hırsızların. Kıtır Aynen kıtır. canım abicim. Kıtır kıtır. Kız memlekette insan kalmaz o zaman kız.